Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili balık burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsan, abone olduğun için, beğeni ve yorum yaptığın için, bana destek olduğun için, fikir ve tavsiye verdiğin için hepinize teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce kahvemizle genel bir açılım, sonra iskambillerle de dilek açılımı. Daha önceden yüklediğim videolar çok rağbet gördü, çok izlendi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Beni seçtiğiniz için, yanımda olduğunuz için de hepinize minnettarım. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımız. Sevgili balık, yükseleni balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili balık, yükselen balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle sevgili balık burcu arkadaşlarım, üstünüzde bir göz var. Onu biz bir patlatak arkadaşlar. Buyurun. Patlattım o gözü. Üstünüzde aşırı derecede göz ve nazar var arkadaşlar. Bakın aşırı derecede. Bu göz ve nazar. Bir gün çok iyiysen diğer gün böyle tırnağını oynatacak takatin kalmıyor. Bu da göz ve nazardır. Aranızda böyle olan arkadaşlarım var ise bana ulaşın. Ben sizlere kurşun dökerim arkadaşlar. O da sizin o üstünüzdeki ağırlığınızı alır. Çünkü bazı arkadaşlarım o kadar çok kötü bir döneme girmişsiniz ki, o kadar çok kötü bir döngü yaşamışsınız ki sanki böyle var ya, vücut kendi kendine negatif enerjiyi devir daim ediyor. Pozitifi değil, negatifi devir daim ediyor ve bu da sizde sıkıntı, stres, psikolojik bozukluğuna sebep oluyor. Sevgili balık burcu arkadaşlarım, özellikle dünden bugüne, yani geçmişten geleceğe bakacak olursak, içinizde o kadar fırtınalar kopmuş ki ama aynı anda da dışarıdan göründüğünüz gibi değilsiniz. Bir dönem kendi kabuğunuza çekilmiş, bir dönem manevi gücünüzü kaybetmiş, bir dönem bu dünyayla, dış dünyayla bağlantınızı koparmış, kesmiş gibisiniz. Ama artık dur demeniz lazım. Artık kendinize gelmeniz lazım. Mutlu ve huzurlu bir dönemin başlangıcı, artık bir karar ve bir seçim yapmanız lazım. Aslında yapıcı olmanız sizin hayrınıza olacaktır. Geçmişten geleceğe, Ne olması gerekiyorsa olduğu için olmuştur. Yani sen üstündeki o ölü toprağı atman gerekir. Canlanmaya, kendine gelmeye ihtiyacın var. Eğer ki canlanıp kendine gelmezsen bu negatif enerjiyi sürekli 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 kendinle taşırsan. Uçağın çıkmış. Yurt içi yurt dışı ama gideceğin yerde sen ve yanında iki kişi. Kimdir bilemem. Çocuklarındır, arkadaşlarındır, sevdiklerindir. Velhasılı kelam gideceğin yanında iki kişi var. Gidip geldikten sonra anlayacaksan ki sen çok hata yapmışsın. Bu hataları telafi etmen lazım. Kendine gelmen lazım. Bugünlerde geçer deyip artık silkelenmen lazım. Seviyorsun, sevgi bağların güçlü ama bunu kanıtlayamıyorsan arkadaşım. Bunu kanıtlayamıyorsan bunu yapman lazım. Bu bir. İkincisi, aranızda sosyal hayatında genişleme, yani rekor yaşayan arkadaşlarım var mı? Bu da size büyük bir pişmanlık vermiş. Çünkü neden? Sosyal faaliyette tanıdığın kişi, arkadaşlık kurduğun kişi, hayatına aldığın kişi. Yani ne malum ki gerçekten öyle biri değil. Sonuçta sosyal bir durumda, yani Facebook, şu bu her neyse bir yerde tanıdığın kişidir. Ve bu kişiye gönlünü, kalbini kaptırmışsan ve kaptırdığın için de bu sende büyük pişmanlık yaratmış. Peki niye yaratmış biliyor musun? Seni tam kendine bağlamış, bir anda bırakıp gitmiş. Bir anda. Her şeyini değiştirmiş. Ulaşamıyorsan, elin kolun bağlı, kös kös düşünürsen, şu an koca kalabalıkta bile yalnız gibisen. Bak yalnızsan. Çünkü neyi nereye koyacağını kestiremiyorsan. Belki de bu yüzden e, içindeki fırtınalar kopuyor. Belki bu yüzdendir, bilemem. Onun haricinde cesaretini toplayıp yeniden kendine gelmen lazım. Artık bu saatten sonra hayatını alacağın kişi ya da dünden bugüne reddettiğin kişi veyahut da e, bazı konular içerisinde hiç gerçek olmayan bir şeyler vardı ama sen duydun, inandın. Artık görüşünü ve kişiliğini değiştirmen lazım. Bunu yapabilirsen kendine gücün yeter. Can dediklerden yediğin darbe. Tez vakitte gerçekleşen bir mucize. Bak bazı şeyler kendiliğinden geliyor ama sanki sen buna müsaade etmişsen. Müsaade et, bir de sadaka ver. Bu senin hayrına olacak. Maddi manevi bir rahatlaman olacak. Düne kadar çektiğin sıkıntılar, finansal konularda, iş konularda, ev konularda her neyse. Maddi manevi bir rahatlaman görünüyor. Üç vakitte ya da üçlü geçen bir dönemde bir toplantı, bir grup toplantısı. Belki bu senin iş yerindedir. Bir grup toplantısı ve senin bir üst mertebeye çıkışın konuşulacak. Bir üst mertebeye çıkışın konuşulacak sevgili balık burcu arkadaşım.
Dediğim gibi uzun yolun var. Yani ayrı ayrı yollarınız var. Aranızda böyle muradına ermiş arkadaşlarım da var. Güzel bir kavuşma yaşamış arkadaşlarım da var. Düne kadar hayalin neyse aynı hayaline devam edeceksin. Hayalinden vazgeçmeyeceksin. Sevinç ve mutluluk gözyaşların var. Yani şöyle diyeyim, aslında perde açılmış sahne senin. Sadece rolünü iyi oynaman gerekir. Aslında rol yapmışsan ama öyle gereki. Değil mi arkadaşım? Başarılara imza atacağım bir dönem. Özellikle bir eğitim konusunda. Sanki böyle var ya, çocukların içerisinden bir tanesi resmi sektörde çalışmaya ya Allah diyecek ve bu da ona bir sürü teklif getirecek. Bence sen artık bu saatten sonra hayatın tadını çıkartacaksın. Çünkü geçmişin çok karanlık geçmiş. Artık değişim ve dönüşüm zamanı sevgili balık burcu arkadaşım. İçinde her ne kadar fırtınalar kopsa bile. Bak, her ne kadar fırtınalar kopsa bile ama sen artık bu içindeki fırtınaları dindirmen ve bitirmen gerekir. Onun haricinde ailenin içerisinde mi desem, sülalenin içerisinde mi desem bilemedim. Ayrı ayrı problemleri olan insanlar var. Özellikle böyle var ya, seni bunaltan bir konu var. Gerçekten hem bu sende tahammül bozukluğuna yol açıyor, hem de bu konu her neyse seni gerçekten yerle yeksan ediyor. Artık bu konuyu ele alıp çözüm odaklı çözeceksin. Yani bu konuyu her neyse çözeceksin. Çözdükten sonra kendine geleceksin. Destek verdiklerinden artık yavaş yavaş destek göreceksin. Kıyamadıkların sana da kıyamayacak ve anlayacaksan ki sanki sana böyle sihirli değmiş gibi. Sanki o sihirli değnek geldi ve sana değdi. Üç parça da para var arkadaşım. Bir, iki, üç. Üç parça para var. Bu üç parça para tek seferde senin eline geldiği zaman hemen bir girişimde bulunacaksan. Artık senin şahsına ait. Ne düşünürsen, içinde ne varsa. Yeri gelir kız mı evlendireceksin, yeri gelir oğlunu mu evlendireceksin, yeri gelir ya da çocuklarından evli olanlar vardır sırayla, işte bu dönem senin evini alalım, bu dönem onun evini alalım. Yani kendi çocuklarının arasında güzel bir bağ koyacaksan sevgili balık burcu arkadaşlarım. Yani bağlarını güçlendireceksin arkadaşım. Bu da senin tabağının içi arkadaşım. Sen de benimle beraber gör. Arkadaşlar boğa ya da oğlak sembolü çıkmış. Boğa ya da oğlak. Şimdi ya boğa burcuyla ya da oğlak burcuyla karşılıklı bir konuşma ve sonunda bir imza atma. Bu imza senin hayrına olacak. Seni bu imzayı atmaktan e, kurtaracak. Yani böyle hani yapma, etme, ne olduğunu bilmişsen, risk alma, başına işler açabilirsen gibisinden. Ama sen bir kere kalbine o inancı koymuşsan ya, kendi inancına göre yürürsen ya, o yüzden ne olursa olsun senin önünde kimse duramayacak ve sen bu imzayı atacaksın. Bu imzadan sonra hayatının yönü değişebilir sevgili balık burcu arkadaşım.
Gezi planı. Bir anda böyle dört beş yere gidebilirsen. Mesela oraya, buraya, şuraya gidebilirsen. Aynı anda aile toplantısı, aile masası, konuşulacak gereken konular, çözülmesi gereken mevzular, üstü kapanan konular var. Hasılı kelam bir şeyler artık yerine oturması gerekiyor. Herkese koştuğun bir dönemde kendine zaman hiç ayırmamışsan. Kendini, ruhunu, bedenini sanki böyle çok hırpalamışsın. Artık kendine gelmen lazım. Bu kadar kendi canından, bedeninden ödün vermemen lazım. Eğer ödün vermeye devam edersen yolun sonu görünmüyor arkadaşım. Sürekli bir kaos, bir karmaşa, bir kaos, bir karmaşa. Bu saatten sonra düne kadar duygularınla hareket ettiysen artık bu saatten sonra düşünerek hareket edeceksin. Çünkü eskiyi hatırlayıp kendini cezalandırma. Eskiden yaptığını yeniden yapmamaya gayret göster, özen göster. Beklediğin bir yardım var. Bu manevi bir yardımdır. Yani o kişi Akrep burcudur. Ondan yardımı beklesen bu yardım sana gelecek. Bu yardımla beraber sende güzel bir yükseliş görünüyor. Büyük sözleşmelerin var, büyük adımların var. Sen kendi karakterinden taviz vermeyeceksin. Sana gelen teklifleri sırasıyla ve kademesiyle değerlendireceksin. Şok eden bir telefon haberi, bir telefonla görüşmen. Bu telefonla görüştükten sonra ikilem, kaos, gerginlik bitecek. Artık bu beklediğin haber neyse sana gelecek sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Gelecek yani sana arkadaşım. Gelecek. Şimdi gelelim dilek açılımına. Bakalım dileğiniz hangi vakit içerisinde gerçekleşiyor. Bakalım nasıl bir dileğe odaklandınız, nasıl bir dilek tuttunuz. Bu dilek sizin için hayırlıysa kartlarımız tek seferde açılır. Hayırsızsa kartlarımız açılmaz sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Hadi bakalım şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Sekizli geçen bir dönem içerisinde bir kız isteme. Bu kızı daha önceden üç dört kere istemişler. Aynı kişi tekrar geliyor. Bu sefer tamam diyeceksiniz. Önümüzdeki dönemlerde ya bir sünnet ya da bir mevlüt durumu mevzu bahis. Bunu da halledeceksiniz Allah'ın izniyle. Evlilik teklifi bekleyen arkadaşlarım bu teklifi biraz daha erteleyebilirsiniz. Çünkü bir tık sorunlarınız kalmış. Onları çözdükten sonra evlilik teklifi gelecek mi? Evet gelecek. Uzun yola gitmek isteyen arkadaşlarım şahsi arabanızla gideceksanızsa gitmeyin. Arabanızda ufak tefek sorunlar var ve siz bunun farkında değilsiniz sevgili Balık burcu arkadaşım. Kalbini kıran, ruhunu kıran, seni ikilemde bırakan, seni bir anda terk edip giden o kişinin bir anda karşına gelmesi, eli kolu dolu olup gelmesi seni bir şoka uğratabilir. Eklem ve diz ağrıları beş seneden beri tedavi olup da hala bir çözüm yolu bulamayan arkadaşlarım bu defa farklı bir şey deneyeceksiniz kendinizle alakalı.
O kişiyle aranın bozulmasına sebep olan kişi artık ortadan kalkıyor ve senin yüzün gülüyor da diyebilirim. Ailen içerisinde evlenmiş, ayrılmış ama hala bir baltaya sap olamamış kişinin bir anda şansının dönmesi bütün ailenin yüzünü güldürecek. Ya bazı kısmetler sonradan gelir arkadaşlar. Bir de sürekli yani bir şeyler olduğu zaman kötü olursa kötüdür, iyi olursa iyidir. Yani bunu irdelemenin ne size ne de ona bir faydası da yok diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. İftira ve haksızlık mevzuları gündemde. Bu kişi kendi hatasını anlayıp gelip bir pişmanlıkla, büyük bir pişmanlıkla bütün gerçeklerle yüzleşecek ve her şeyi itiraf edecek diye düşünüyorum sevgili balık burcu arkadaşım. Son noktaya gelmiş olabilirsin. Bunalma, daralma, sinir, stres, sıkıntı her neyse bunlardan bir kurtuluş yolu bulacaksan. Eğitimini tamamlamış, atama bekleyen arkadaşlarım, beşli geçen bir dönem içerisinde şahane bir mail alacaksınız. Telefonunuzu sürekli kurcalayın. O mail size gelecek, atama gerçekleşen yerin haberidir. Buna zaten ihtiyacınız vardı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dileğiniz yedili geçen bir dönemde gerçekleşiyor. Özellikle maddi bir dileğiniz daha bir ön planda. Bu maddi dileğiniz gerçekleştiği zaman elinizden ya sadaka çıkartacaksınız ya da hayır çıkartacaksınız. Bu da sizin hayrınıza olacak. Yorum kısmına gelince arkadaşlarım, özelinizi yazmayın, anlatmayın, gerek yok. Ne yazacaksınız? Aldım, kabul ettim, devamı gelsin ki devamının gelmesini istiyorsanız bunu yazın. Gidirsiniz orada çeşit çeşit yorumlar yazıyorsunuz. Biri de gelip sizin yorumunuzun altına yazı yazıyor. Ben onları göremiyorum arkadaşlar. Kötü yorum yapmayın. Beğenmiyorsan beğenmiyorsundur ama orada gelip de boş şeyler yazmaya gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.